Topluluk gönderi atıyorum. Benim bir abone. Artınca bile çok mutlu oluyorum ya. Çok güzel. Hiç kimse gelmedi. Gelsenize. Ama biri geldi gözüküyor ama kesin gelmedi.
Ama
Selam. Selam, hoş geldin. Ben geldim. Hoş geldin. İlk sensin, o yüzden sabitliyoruz hemen. Selam. Selam, hoş geldin. Selam. Selam, hoş geldin. Aa, 3 kişi oldu. Lan benim kocam. Lan benim kocam gelmemiş. Pardon kocalarım. Kocalarım gelmemiş. GT yapalım. Yapalım. Ben oluyorum bak. Olayım. Sen de ol. İrem al yayında. Ha? <laughs> Ben bugün biraz gerizekalıyım. Çok teşekkür ederim. Ne demek? Ben bugün biraz gerizekalıyım. Okuldan sonra açıyorum bu canlıyı çünkü. Evet. Zeka kalmadı, akıl kalmadı. Ben de şu an gerizekalı. Bir saat falan önce geldim ve hala çok yorgunum.
Önce geldim ve
Nasılsın? İyi. Şüpheli. Prenses yani şüpheli. İyi değilim. <laughs> Berbatım. Çünkü hastayım. Şu an sesim çok güzel geliyor ama sesim kısılmış. Ama şu an çok iyi geliyor. Niye? <laughs> Ya dalga geçiyorlar herhalde. Okul olduğu zaman geçmiş olsun sağ ol. Ama geçmiyor işte. Geçmiyor. Ben geldim. Hoş geldin. Yetişinim gelmiş. Salı günü aklıma geldikçe sinirlerim bozuluyor. Ay bu ne? Geçmiş olsun, ben de hastayım. Sana da geçmiş olsun Ecrin. Niye hastayız ya? Salı günü başıma neler geldi. Kocası cidden beni hiç sevmiyor. Hep bana düşük not veriyor. Hep bana eksi atıyor. Hep puanımı kırıyor be.
Ve taktı bana taktı. Senem Yılmaz. Gelmiş bugün be. Ben bunu tanımıyorum. Selam, selam, hoş geldin. Ben bakalım abone miyim? Aa, bu neymişim? Senem Yılmaz mı? Aa, çok tatlı. Çok karakterin çok güzel. Karakterlerin çok güzel olmuş. Bunlar işte. Ha, bu ne? Bir dakika okumam lazım. Benim şarjım bitti, üzgünüm, daha uzun kalmak isterdim ve ben de hastayım. Bay bay. Görüşürüz. Tamam, sorun yok. Ve sana da geçmiş olsun. Hepimiz hastayız, boş verin. Kendime kalp atıyorum. <laughs> Kendime çok değer veriyorum bakın. Ama benim kocam niye gelmedi? Kocam, kocacığım. Ben kocamı bulacağım bir dakika. Kocacığım. İsmin çıkmıyor. Heh, bu neymiş? Buldum. Yazamadım. Gelsene. Lan canlıma niye gelmiyor? Kocam. Lan canlıma niye gelmiyor? Ne sarmak istedim. Lütfen. Ne lütfen? Ne oldu? Niye lütfen? Allah. Telefonu düşürüyordum. Ben ne? Kız biz seninle ve yapmadık mı? Yaptık. Sen bana 3 vermiştin, ben 6 vermiştim galiba, değil mi? Neyse buradan da alayım, sıkıntı değil. Seviyorum. Tamam sana da. Video, ay video diyorum lan. Canlıya gelen kim like atmadı canlı, hemen atın. Hemen canlıma like atıyorsunuz. Yok, hiç tehdit etmiyorum. Ay.
Kocam gelmedi ya. Yorum yapsanıza, bu benim yediğim spama girmişim ya. Kendi yediğimin yapayım.
Spama girmişim ya.
Hemen atıyorum. Ben like atmam. Aşkım moderatör yapmış kere. Tamam. Allah. Ay. Yaptım. Benim kocam gelmedi. Lan kocam. Kocacığım. Lan canlı gel. Bak dalarım sana. <laughs> Canlı gelmişsin.
Lan canlı gel. Bak dalarım sana.
Hello.
Canlı
Hoş geldin. Ben niye isimlerinizden hiçbirinizi tanımıyorum? Ben bunu da tanımıyorum. <laughs> Niye lan? Bugün bu bilgisin vermiyorsun, tamam mı? Ay, ah.
Bilgisin.
Selam. Bir şey deneyim. Şu an kaç aboneyim? Artıyoruz. Tamam, beni o kişi bana.
Aboneyim.
Ay. Selam. Şu an kaç kişi var? 3 mü? Çok azmış. Beğenmedim. Niye daha fazla kişi yok? Hı? Daha fazla.
Daha fazla.
Neden bu kadar az kişi var? Bir kişi kalmış. Cidden mi? Canlıma gelmeyen kocalarım ya.
Canlıma gel.
<laughs> Hemen yazalım. Hepsini hatırlamıyorum.
Niye gelmiyorsunuz? Küserim, gelsiniz. Gelin. Gelin, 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 gelin. Gelin, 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 gelin. Ben gideceğim, YT yapacağım. Bye bye. Selam, selam. Hoş geldiniz. Selam. Ay, hoş geldiniz. Bir tane. Aa, el. Tamam. Gelmiyor. Gelmiyor, gelmiyor. Gelmiyorlar. Hepsi kocamanlar. Niye herkes çıktı ama? Yazıklar olsun. Bir kişi var. Yazıklar olsun. Geleceğim, bay bay. Bay bay. Bak şu abone olanlar cidden abone, canlıya da gelirler bence. Cidden abonelerse. Ama gelmiyorlar. Neden?
Cidden abonelerse.
Demek ki çıkıyorlar sonra. Çok zekiyim. 4.
Bir yorum yapmış. Kim o? 2, 3, 4. Hadi. Kocam. Salona kim yorum yapabilir? Hı, şu kardeşim. Hı. Diğerleri dışında hiç kimse yapamaz. Ben yapabilirim. Çünkü ben karısıyım. Ben kocacığım gelsene. Kocam gelmiyor. Kocam gel. Gebertirim seni, niye gelmiyorsun? He? Selamlar. Selam. Hoş geldin. Ben al. Of, şu 3000 binli böyle. Ama güzel. Güzel. Bu ne ya? Of, bu camdaysa niye telefon donuyor he? Şu an telefonla kavga ediyorum. Ben şu an telefonu hareket ettiremiyorum. Ben de seni seviyorum. Şu an ben kıt beyinli gibi sesi kapatmışım çünkü. İyi, ben önce sesi kapat. Bir tane kocam gelmiş. Diğer üç kocam yok. Bir de bir şey söyleyeceğim.